Merhaba arkadaşlar. Veri grafik test 3 başlayalım birinci sorudan. Şöyle ayarlamamı da yapayım. Bir okulun A ve B sınıflarında bulunan gözlüklü ve gözlüksüz öğrenci sayıları sütun grafiğinde verilmiştir. B sınıfındaki gözlüklü öğrenci sayısı. Bakın sarılar gözlüklü. Sarılar burada 15 kişidir. Şöyle yazalım. B sınıfındaki gözlüklü öğrenciler. A ve B sınıflarında bulunan toplam öğrenci sayısının yüzde kaçıdır? 8 artı 20'den 28 öğrencidir. 15 artı 17'den de B sınıfında toplam 32'dir. A ve B sınıflarında toplam 60 kişi vardır. 60'ın arkadaşlarım B sınıfındaki gözlüklü öğrenci sayısı 15 ise yüzde kaçtır? 4'e bölünmüş hali 4'e bölünmüş hali yüzde de 4'e böler isem %25 elde edilir. Geçtim ikinci soruma. Aşağıdaki sütun grafiğinde Turan'ın arkadaşlarına aldığı hediye çeşitleri ve sayıları dağılımı verilmiştir. Turan'ın arkadaşlarına hediye ettiği kitap sayısı. Bakın kitap sayısı burada x'tir. Ve tüm hediyelerin 1 bölü 6'sı. Tüm hediyeler bakalım. 3 artı 4'ten 7'dir. Şöyle yazalım. Artı x. 10 artı 13'ten de 23 bölü arkadaşlarım 1 bölü 6'sı olduğu için çarpı 1 bölü 6 demek 6'ya bölmektir. İçler dışlar çarpımından 6x eşittir 30 artı x'tir. 5x eşittir 30'dan x eşittir buradan 6 elde edilir. Şöyle hemen geçtim 3. soruma. Bir bitkinin boyunun yıllara göre değişimi aşağıdaki doğrusal grafik ile gösterilmiştir. Bu bitkinin boyu kaçıncı ayda 1 metre olur? Santim cinsinden verildiği için 1 metre 100 santimdir. Şimdi arkadaşlar 4 ayda 6 iken 8 olmuş. Demek ki 2 santim uzamış. 4 ayda 2 santim uzarsa T ayda bakın yarısı yarısı T bölü 2 santim uzar. Ama ilk dikildiği boyu 6 olduğu için 6 artı T bölü 2 en son boyudur. O da 100 santime eşittir. T bölü 2 eşittir 94'tür. İçler dışlar çarpımından da T 188 elde edilir. Geçtim dördüncü soruma. Aşağıdaki çizgi grafiğinde 6 saat boyunca toplam harcanan benzin verilmiş. Birim zamanda harcanan benzin en fazladır. Şimdi 0 ile 2. 0 ile 2 bakın burası. 30'dan 0'a kadar 30'dur. Toplam 2 saat geçmiş ve ortalaması 15'tir. 1 ile 3. Hemen 1 burası bakın. 3 de burası.
40'tan 10'u çıkardığımız zaman 30'dur. Yine arasında 2 saat dilimi vardır. Yine 15'tir. 2 ile 4. 2 burada, 4 de burada. 40'tan 30'u çıkartırsam 10. Yine 2 saat dilimi var. 5'tir. 3 ile 5. 3 bakın burada, 5 de burada. 70'ten 40'ı çıkartırsam 30. Yine 2 saat dilimi var. 15. 4 ile 6. 4 burada, 6 burada. 80'den 40'ı çıkartırsam 40. 2'ye bölersem 20. En fazla E şıkkında mevcuttur. Geçtim hemen şöyle 5. soruma. Bir ilin A, B, C, D, E ilçelerinde bulunan okul sayılarının dağılımı verilmiştir. A ilçesinde bulunan okul sayısı D ilçesinde bulunan okul sayısından 10 fazla olduğuna göre B ilçesinde bulunan okul sayısı E ilçesinde bulunan okul sayısından kaç fazladır? Şimdi arkadaşlar bunlar hepsi bakın dereceyle nedir? Orantılı. Sıfırlarını atarsam buraya 9x, buraya 7x, 4x, 6x, 10x dersem. A ifadesi 9x tane, D ifadesi 4x tane artı 10. 5x eşittir 10'dan. X buradan bu x'e karışmasın. O zaman şu x'e m diyeyim arkadaşlarım. Yoksa karışır. X de buradan 2 gelir. B'deki ifadem 10x. E'deki ifadem de 7x'tir. Artı m. M buradan 3x gelir. X yerine 2 koyduğumuz zaman 3 kere 2'den de 6 cevabı elde edilir. Geçtik 6. sorumuza. Şekil 1'deki grafikte bir manavın aldığı 4 ürünün dağılımı, şekil 2'de ise 4 ürünün çürük çıkan miktarları. Şimdi manavın diyor aldığı 4 ürünün toplam ağırlığı 1800. Şimdi sıfırlarını atarsam arkadaşlarım, hatta burada da şurada sıfır yok. O zaman direkt 75x, 45x sadeleştirebilirsiniz ama 90x, bu da 150x'tir. Ve topladığımız zaman 360x eşittir 1800'den x eşittir buradan 5 elde ederiz. Ve elmalar 150x'ti. X yerine 5 yazdığımız zaman elmalar buradan 750 kilogram elde edilir. Şimdi çürük çıkana bakalım. Buraya 9A sıfırlarını atayım. 6A, 9A ve 12A'dır. Topladığımız zaman 36A'nın değeri eşittir 720'dir. A da buradan 20 elde edilir. 12A çürük çıkandır. A yerine 20 koyarsam 240 çürük çıkmıştır. Bize sağlamları soruyor. 750'den şöyle yukarı kaydırayım. 240'ı çıkardığımız zaman 510 cevabını elde ederiz.
Şöyle geçtim 7. soruma. Bir okuldaki öğrencilerin hazırladıkları proje sayılarının öğrenci sayısına göre histogram verilmiş. Buna göre A artı B en çok kaçtır? Bakın aralığı şöyle 4, aralığı 4 olduğuna göre 13'ten 4 çıkartırsam burası 9'dur. 19'a 4 eklersem burası 23'tür. 9 ile 23'ü topladığımız zaman da 32 cevabını elde ederiz. Geçtim 8. soruma. Berkay sahip olduğu 16 tane kuşun ağırlıklarını not etmiştir. Berkay kuşları 4 gruba ayırıp histogram grafiği çizmek isterse grup genişliği kaç alınmalıdır? Şimdi en büyüğünden en küçüğünü çıkartırsam arkadaşlarım 210 eksi 100'den 110 olur. Ve 4'e bölersem. Şimdi 110'u hemen 4'e bölelim arkadaşlarım. 2 kere 4 8'dir. Buradan 30'dur. 27, 28. Buradan virgül 20. Yani 27,5 elde edilir. Ya da şöyle de olur. 2'ye böldüğünüz zaman 55 bölü 2'den yine 27,5 yine pat diye de görebilirsiniz. İlla bu şekilde bölmenize gerek yok. 27,5'u tamamladığımız zaman da 28 aralık genişliği elde edilmesi gerekir. Geçtim 9. soruma. Dizinin medyanı ile aritmetik ortalaması eşittir. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış. 3 tane sola 3 tane sağa olduğu zaman ortancısı medyandır. Veya n artı 1 bölü 2'dir terim sayısı. Terim sayısı tek sayı olduğu zaman ortancası n artı 1 bölü 2 kuralından bulunur. 7 tane terim var idi. 7 artı 1 bölü 2'den baştan 4. sayı bakın medyanı verir. Şimdi 2 artı 3 artı 4 artı a artı 10 artı 13 artı 16 bölü buradan da 7 aritmetik ortalamayı elde ederiz. 2 artı 3 5'tir. 4 daha 9'dur. 9 16 daha 25'tir. 38 ve 48. 48 artı a'nın değeri içler dışlar çarpımından 7a'dır. 6a eşittir 48'den 48'i 6'ya bölersem buradan da 8 cevabını elde ederim.